Çerçioğlu AK Parti'ye katıldıktan sonra meclis ikinci kez iptal edildi. Gerilim devam ediyor. Aydınlı olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç iyi görmüyorum. Çünkü ikilik var içinde. Onun için erteleniyor. Onun için böyle.
Peki ikililik sizce devam eder mi? Aydın'a nasıl yansır?
Aydın'a bir daha seçim gelirse Çerçioğlu bitmiştir. O koyamaz. Ben de ondan tarafıydım ama şu anda değilim.
Siz CHP'ye mi oy vermiştiniz?
Evet.
Vallahi iyiye gideceğini düşünüyoruz. Zor durumda kalacaklarını tahmin etmiyorum. İyiye gidecek inşallah. AK Parti onu tutuyor. O da AK Parti'yi tutuyor. Fena değil.
Beklentiniz iyi yönde yani.
Beklentimiz yani Aydın'a daha da büyük sahip çıkması, su fiyatlarının indirilmesi, trafiğin daha da kolaylaştırılması için bekliyoruz inşallah. Çalışmalarını bekliyoruz.
Hiç hoş bir şey değil yani. Olmaması gereken bir durum. Ben tasvip etmiyorum o şeyi. Kim hangi oyla nereye seçildiyse o şekilde devam etmesi lazım. Bence bu kadar yani.
Peki bu karışıklık devam ederse Aydın'a nasıl yansır?
Aydın'a hizmet olmaz. Yani böyle her meclis toplantısında itiş kakış olursa affedersiniz. Hizmet olmaz yani. İş de olmaz. Bence pek hoş bir durum değil.
Çok iyi yaptı. Çok iyi yaptı. Vallahi ondan kendi kararı şimdi onlar kendileri biliyor.
Ya doğru bir şey değil yani. Yapılanlar doğru bir şey değil. Siz başka bir düşüncenin oyunu alarak kendi çıkarınız, menfaatiniz neyse onun için başka bir yere geçmeniz doğru bir şey değil. Bana göre doğru bir şey değil yani. Ama yapıyorlar. Türkiye'de siyaset böyle maalesef. Ya kimsenin umurunda değil ki. Meclisin işleyişi, vatandaşın sorunları kimsenin pek umurunda değil yani. Maalesef keyfi. Her şey keyfi memleketimizde.
Çerçioğlu bize hata yaptı. Kabul edemiyoruz.
Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçmesi aynı hata zaten. Ben onun yerine olsaydım şey kalırdım, bağımsız kalırdım, daha iyi olurdu. Çerçioğlu AK Parti'den oy alamaz. Çok zor. Ya benim gözümde şu andaki durum hiç de iyi değil.
Bence hainlik yaptı yani. Halkın gözündeki değeri düştü yani.